Hazır Rise of the Ronin her yerde konuşulurken biz de ne yaptık? Konuşulması değer görmesi gereken oyunu konuşalım dedik. Ghost of Tsushima.
Bu oyun zamanında çıktığında zaten çok fazlasıyla konuşulmuştu. Ben hatta çok fazla konuşuldu diye yine o eskisi gibi böyle boş trend havasına girdiği düşüncesine kapılıp bu oyuna burun kıvırmıştım. Ee, yanıldığım nadir oyunlardan bir tanesi oldu. Oynayıp bitirdiğim yaklaşık herhalde bir elli altmış saat ki ben gibi bir oyuncu için, açık dünya oyunlarına çok böyle haşır neşir olmayan bir oyuncu için.
Hayır kardeşim, sen uzak doğunun köpeğisin.
<laughs> Aa evet, evet.
O yüzden öyle.
Çok sağlam bir uzak doğu fetişçisi olduğum doğrudur yani.
<laughs>
Hızlıca bir hikayeye başlayalım çünkü çok da uzatmak istemiyorum. En hızlı şekilde bitirmek istiyorum.
Lord Sakai'yiz biz.
Evet.
Moğollar bize saldırıyor. Biz de dayımızla birlikte bir ordu kurup yeniden Moğolların ele geçirdiği yerleri temizleyip ilerlemeye çalışıyoruz.
Ele geçirdi dediği yer yaşadığımız ada Tsushima adasında Moğollar tarafından saldırıya uğruyor.
Tsushima Adası işte.
İşte babamız bu saldırıda şehit düşüyor. Biz de dayımızla beraber tekrardan Tsushima adasını Moğol istilasından kurtarmaya çalışıyoruz. Oyun üç bölümden oluşmaktadır. Yani ada üçe bölünmüş durumda.
Evet.
İlk başladığımız yer dikey bir harita olarak düşünün. Birinci bölüm, ikinci bölüm ve üçüncü bölüm olarak düşünebilirsiniz. Her bölümde hem atmosfer değişiyor, hem hikaye daha renkli hale geliyor, hem oynanışımız çok acayip bir hal ve durum alıyor. E bununla beraber bir de iki adası dediğimiz bir genişleme paketimiz var. Videonun sonunda ondan da bahsederiz kısaca. Böyle bir durum. Şimdi oynanış noktasında son zamanlarda oynamış olduğum en zengin oynanış çeşitliliğine sahip oyunlardan bir tanesiydi bu.
Şimdi bu tarz oyunlarda genel olarak ne olması gerekir? Çünkü bir biz katana kullanıyoruz. Katana kullanan biri ne yapar? Yakın dövüş olur. Yakın dövüşü çok zengin tutman gerekir ve tatminkar olması gerekir.
Bir de bu oyunda tek bir silahımız var. Kılıç olarak kullanabildiğimiz tek bir katanamız var. Farklı bir kılıç kullanamıyoruz. Ok yay ikilisi kullanabiliyoruz. İşte kısa suikast bıçakları kullanabiliyoruz. Asıl olayımız katanamız.
Katana.
Yani şunu demeye çalışıyorum. Farklı bir silah yok. Haliyle tek bir silahla ne kadar bir oynanış çeşitliliği katılabilir sorusu gerçekten mükemmel bir cevap bulmuş durumda.
Bunda da hemen hemen girişimizi yapalım. Düşman çeşitliliklerine göre duruşlar var. O duruşlar da sizin nasıl savaşacağınızı, agresif mi, pasif mi, ağır atak mı yoksa farklı bir şekilde mi saldıracağınızı belirleyen duruşlar bunlar.
Dört farklı duruş var. Dört farklı duruş demek dört farklı oynanış stili demek. Hani kılıç kalkanlı adama sen mızraklı bir adamın duruşuyla müdahale edersen hem canın yanar hem de oynanış süresini boş yere uzatmış olursun. Mücadeleyi boş yere uzatmış olursun.
Aynen.
Bunun için ne yapacaksın? Gelen düşman tipine göre sen de duruşunu değiştireceksin. Oynanış mekaniklerinin temel olayı parry sisteminde yatıyor.
Asıl zaten bu tarz Souls oyunlarının veya hani bu tarz kılıç kalkan kullanan oyunların peridir yani sistemi.
Parry sistemindeki mantık da klasik mantıkla aynı. Sarı ataklar parrylenir, kırmızı ataklar dodge'lanır. Bu şekilde hem düşmanlara hem bosslara karşı mücadele ediyorsun. Oyunda kostümlerimiz var. Niye direkt kostümlere girdim? Şundan dolayı her kostümünde sana katmış olduğu ekstra özellikler var. Bu özelliklerden bir tanesi işte parry sisteminde daha rahat yapabiliyorsun ya da üst üste parry yapabiliyorsun. Kıyafetlerimizin sadece şekil olarak değil özellik olarak da oyuna entegre olduğunu, oyuna farklılık kattığını bilmemiz gerekiyor.
E madem kostümümüze girdik, şeye de girelim hemen hızlıca. Tılsımlarımıza, bu tılsımlarla beraber yine ekstra özellikler, yetenekler kazanabiliyoruz. E madem yeteneklere girdik, yetenek ağacına da buradan bağlayalım.
Yetenek ağacına da girelim. Yetenek ağacımız da bence gayet yerinde ve idealdi.
Orada.
Pasif aktif yetenekler vardı bunlar içerisinde. Bence gayet tatminkardı. Özellikle kombolar da çok çeşitliydi burada. Hani komboların
İşte aldığın yetenekler var ve kombolarını çeşitlendirebiliyorsun. Hani oyunlarda genelde yetenek ağaçlarında pasif yetenekler çok daha etkili olur ama bu oyunda almış olduğun yeteneklerin birçoğu direkt oynanışı etkileyen, oynanış stilini ve şeklini değiştiren yeteneklerden bahsediyoruz. O yüzden yetenek deyip geçmemek lazım. Bazı yetenek var mesela az sürerken öndeki düşmanları böyle e, yara yara gidiyorsun mesela. O yeteneğini aşman gerekiyor.
saldırma şeyi var.
O yüzden yetenekler önemli abicim.
Genel olarak toparlarsak aksiyon konusunda da çok başarılıydı. Düşmanlarla tek tek konuşup aksiyona da girebiliyordun. Aynı zamanda toplu olarak da aksiyona girebiliyordun. Düellolar yapabiliyordun. İnanılmaz çeşitlilik vardı yani bu konuda.
Yani hack and slash türüne girebilecek kadar böyle düşmanların üzerinize geldiği ve durmadan böyle kılıcınızı salladığınız, yani bitsin ve bitmesin arasında kaldığınız çok tatminkar, çok keyifli bir oyundu. Ha bununla yine beraber yine gizlilik sekanslarımız da var.
Olmazsa olmaz.
Çok başarılı mı? Fena değil. E, sırıtıyor mu? Yer yer sırıtıyor. Yine o yapay zekaya geleceğim orada. İşte ipin üzerinden yürüyorsun. Adam orada seni görüyor. Görmemezlikten geliyor. Bunlara videonun sonunda değineceğim. Açık dünyasına geçelim şimdilik.
Açık dünya mükemmeldi. Oyunda herhangi bir H U D sistemi yoktu. H U D yoktu yani. Gerçekten yoktu. Hiçbir hani mini harita veya bir şey gösterge falan hiçbir şey yoktu oyunda. Tamamıyla sizi o atmosferin içine çekmek için yapılmış güzel bir tasarımdı bence.
Çok başkaydı ya. Hani atmosferi, ben zaten dediğim gibi uzak doğu fetişisti olduğum için açık dünyada görev yapısı, işte oynanış çeşitlilikleri, keşfedilebilir unsurlar, bunları bir kenara bırak. Sadece o kiraz ağacının çiçeklerinin arasında yürümek bile ya bambaşka bir şeydi ya.
Sakura.
Benim çok çok hoşuma gitti. Uzak doğu temasını çok güzel yansıttı. Bununla beraber açık dünyasında durmadan bir şeylerle karşılaşabiliyorsunuz. Yolda yürürken çok sık rastlayacaksınız. Yardıma ihtiyaç sahibi insanlar var böyle. Birileri tarafından saldırı uğruyor. Onları kurtarıyorsun. Onlarla konuşuyorsun. Teşekkür ederim. İşte al bu sana hediye falan. Ufak bir hediyeleşmeden sonra oyun haritasında yeni bir mini görev açılıyor. Belki onu kurtarmasan o görev açılmayacak bile. Bu gibi açık dünyada keşif yaptığınız zaman çok güzel şeyler görebiliyorsunuz.
Ya hazır görev demişken o zaman görev yapısına da biraz değinelim. Görev yapısında hani genel zaten ana görevlerimiz belli. Ama yan görevde burada çok fazla vardı değil mi?
Yan görevlerin iki ya da üç farklı kulvarda yan görev var abi. Bir, senin o haritada hiç görmediğin, tamamıyla böyle rastgele yol noktasında gördüğün ve konuştuğun, yardımını ettiğin insanlar var. Yan görevde diyebileceğimiz. Bir ikincisi ana görevle beraber gelen yan görevlerimiz var. Bunları yapıyorsun. Bir de destansı görev dediğimiz görevler var. Bunlar çok acayip. Ana görevlerden çok daha iyi kalitedeydi bunlar bana göre. Çünkü bir de burada destansı görevleri yaptığın zaman abi çok sağlam yetenek veya kostüm alabiliyorsun ya da özel bir duruş elde edebiliyorsun. Bu da seni tatmin ediyor. Bir de bunun sunum şekli çok güzel. Farklı mitolojilerden destanlar anlatılır ya. Aynı kalitede anlatıyor böyle. Hem sinematografisi hem de Oynanışı hem de ödüllendirmesi çok çok iyiydi görev yapısında destansı görevleri. Düşman çeşitliliği ve bosslardan da kısaca bahsetmek lazım. Böyle aman aman düşman çeşitliliği yoktu abi. Yani baktığın zaman kılıç kalkan, kılıç, mızrak, mızrak kalkan, bosslar.
Birbirini birazcık tekrar ediyordu. Bir de kelli felli abiler var.
Ha, kelli felli abilerimiz var. elli saat oynadığım için bir noktadan sonra düşman çeşitliliğinin kendini tekrar ettiğini gördüm. dört farklı duruş, dört farklı düşman gibi bir durum ortaya çıkmış oluyor.
Normal. Evet.
E ben bu oyunu elli saat oynadım ya da belki daha fazla, bilmiyorum, hatırlamıyorum. Oyun bir noktadan sonra sana yeni bir şey verememeye başlıyor. Ama bunun ana sebeplerinden bir tanesi şu: ben oyunu çok uzattım. İşte ben oyunun bokunu çıkarttım.
Her deliğe girdiğin için öyle oldu.
Bak normal şartlarda ben öyle yolda birini görüp selam vereyim, abi nasılsın iyi misin diyecek adam değilim. Ya da biri orada Moğollar tarafından öldürülüyor ama la işim gücüm var ana görev dönüşte bakarız derim yani. Ama burada dedim ya harita üç bölgeden oluşuyor, bir ve üç. Abi birinci bölgede ana görevleri zaten bitirmeden geçmiş. Ana görevleri bitiriyorum. Yan görevleri bitiriyorum. Destansı görevleri bitiriyorum. Bir de o haritada anlık çıkan soru işaretleri oluyordu. Böyle keşfedilebilir yerler gösteriliyordu. Onları da bitirip öyle geçiyordum ikinci bölüme.
Yani haritada hiçbir şey kalmıyordu yani.
Hiçbir şey kalmadı. Her taraf pürüpak, her taraf açıldı. Çünkü doyamıyorum abi. Meğerse abi ben hakikaten bayağı bir bunun bir açlığını çekmişim, onu fark ettim. Oyunu yirmi saat oynayanla benim gibi elli altmış saat oynayanın oyunu değerlendirmesi bir olmayacak. Çünkü ben düşmanlar kendini tekrar ediyor diyeceğim. Yapay zekası çok rezildi diyeceğim. Bununla beraber açık dünyada görmüş olduğumuz insan tipleri, özellikle yardım ettiğimiz insanlar. Ya arkadaş altmış saat boyunca ben hep aynı insanı kurtardım. Aynı kadını, aynı erkeği. Ulan şunun tipini şeklini bir değiştirin lan. Ben bunu zaten on beş saat önce on beş defa elli defa kurtardım. Lan ne oluyor sana? Senin yedi sülalende mal mı? O noktaya geliyorum. Aa, hiçbir farklılık yoktu.
Bilmiyorum ya, bu tarz oyunların genel sıkıntısı zaten bu oluyor ya.
Ya şimdi bu N P C çok mu önemli değil ama ben şimdi herkesi kurtardığım için çok maruz kaldım.
Yani birazcık aslında bu problem sende diye düşünüyorum ben.
Çok oynadım. Oynamamak lazım. Çok fazla kurcalamamak lazım bu oyunları. on beş yirmi saat bitirip kalkmak lazım başından. Son olarak olumsuz şeylerden bahsediyoruz. Bir de son olarak şeylerden bahsedelim. Keşif unsurunun böyle bir noktadan sonra seni tatmin etmediği ve kendini tekrara düştü. Yine ama bu dediğim olay ellinci saatten <laughs> bahsediyorum abi bak. elli saate kadar sıkıntı yok. Şimdi ne oluyor? Şimdi haritada termaller var. Buraya giriyorsun, sağlık alıyorsun. Bambu kestiğin yerler var. Böyle antrenman yapıyorsun. Staminanı geliştiriyorsun. Böyle müzik çaldığın yerler var. Böyle müzik yapıyorsun ya da işte ne bileyim şiir yazdığın yerler var. Burada farklı özellikler elde ediyorsun. Bu gibi beş altı tane farklı mekan tipleri var. Abi elli saat boyunca ben bu beş altı farklı mekanları keşfediyorum sadece. Yani ha bir de uzaktan olmazsa olmazı tapınaklarımız var.
Anasını ağlattın abi. <laughs>
Bu tapınaklarda da yine gidiyorsun, tılsım elde ediyorsun. Son olarak bir de tilki var. Durmadan önümüze çıkan o tilkiyi takip edip tilki mabetlerini buluyorsun. Oradan da yine tılsımlar elde ediyorsun. Tılsımlar önemli. Niye? Yetenek veriyor.
Ama işte bu ellinci saatten sonra diyorsun ki mesela tilki gördü ya ne bok vereceği belli. Siktir et diyorsun ama la haritada her yeri açmışım, bu burası kalmasın burayı da açayım diyorsun. Ya da bir yeri var diyorsun ki burada kesin şey var diyorsun. Termal var diyorsun. Çünkü dağın zirvesinde belli yani orada termal olur diyorsun. Gidiyorsun bakıyorsun, aa termal ne oldu? Canını artırıyorsun. O. Yani bir noktadan sonra keşfettiğin şeyler seni tatmin etmiyor. Niye tekrara düşüyor? Bu da oyunun belli bir süre sonra kendini tekrara düşürdüğü noktalardan bir tanesiydi. Son eleştirimse yapay zeka. Yapay zeka gerçekten rezil durumda. Düşmanlarla savaşırken olsun, gizlilik sekansları yaparken olsun, aksiyon esnasında olsun. Zorluğu artırsan da azaltsan da hiçbir şey değişmiyor. Zorluk artırımı sadece attığın ya da yediğin damage'lerin miktarını artırıyor. Yapay zeka seni görüyor, bir şey yapmıyor. Böyle bakıyor, afallıyor. Geç abi yani. Yapay zekası bu oyun eğer gerçekten adam gibi olsaydı bence son zamanların en iyi oyunu olabilirdi. Bana göre yapay zekası inanılmaz tırttı.
Son olarak o zaman iki adasından da bahsedelim, genişleme paketinden. Ondan sonra toparlayalım videoyu.
Abi iki adası benim gibi uzak doğu fetişisti olan insanların o fetişizm duygularını biraz daha tatmin etmek amacıyla yapılmış güzel bir genişleme paketlerinden bir tanesi.
Peki bu oyunu, bunu oyun bittikten sonra mı girmek gerekiyor?
Ah işte. Ah benim mallıklarıma doymayasın sen dayımın oğlu. Ben hacı video bitti bu arada, inceleme bitti. Ben tamamen iki adası maceralarını anlatacağım şimdi burada. Oyun oynuyorum. İkinci haritanın böyle sonlarına doğru yaklaşmışım böyle. Ortalar ya da sonlarına doğru. Beni bir yerde bu iki adasının giriş yerine attı oyun. Hani oraya gelmişim ben. Ama bilmiyorum hacı bunun genişleme paketi olduğunu. Hani bir girdim o şeye, dedi ki iki adasına seyahat etmek istiyor musunuz? Dedi, buraya seyahat ettikten sonra geri dönüşünüz çok zor olacaktır. Lan yaprağım sen kimi tehdit ediyorsun? Yolla beni iki adasına dedim, gittim. Hacı bir girdim, geri dönemiyorum. Fast Travel'da bana şeyi vermiyor. Orada diyor bir iki saat takılacaksın diyor. Bir, birkaç yer açacaksın ondan sonra diyor Fast Travel aktif hale getireceğim diyor. Hacı ben bir girdim, adanın yarısını zaten keşfettim. Fast Travel açıldı dedim sikerler hacı ben bu adayı bitirmeden daha geri dönmem. Ama şöyle bir durum var. İki adası, Tsushima adası Moğol istilasından kurtulduktan sonra e, milis grup dediğimiz gruplar oluyor ya. Onlar tarafından işte istila ediliyor. Orada bir tane büyücü bir karı var. O milletin kafasını bulandırıyor falan. Onunla uğraşıyorsun. Biraz geçmiş dönük hikayelerimizden, özellikle babamızla yaşamış olduğumuz bazı sorunlar vardı. Onlardan bahsettiği bir olay.
Aslında oyunu bitirip gireceğim bir yere, sen ortasında girdin yani.
Kesinlikle. Ve ortasında girince ha çok spoiler yedim mi? Yemedim ama oyunun sonunda girsem çok daha keyif alırmışım.
O zaman toparlayalım yavaş yavaş. Ee, senin sömürdüğün oyunu ben de yakın zamanda sömüreceğim.
İnşallah.
Çünkü bir boşluk yakalamam lazım. Ben hani muhtemelen bir otuz saatte ben gömerim diye düşünüyorum. Senin gibi elli altmış saat gömmemi. Aslında şöyle olmuştu. Ben oyuna başlamıştım. Sonra bu pezevenk PlayStation'ı aldı. Benden sonra bu girdi, oynadı, bitirdi. Ama ben bir ara o bir sürü bir sürü işler oldu işte.
Ama ne bitirme. Ama ne bitirme.
Giremedik falan filan.
Ronin'e iki bin lira verecek olan arkadaşlar yapmayın. Gelin Ghost of Tsushima'nın böyle en yüksek paketini alın. Böyle ultra paketini alın. Keyifli oynayın. Yani yüz saat gömersiniz abi. Çok rahat gömersiniz.
Unutmayın ki oyunlar öznel bir nesnedir.
Kişiden kişiye farklılık göstermesi de gayet doğaldır.
Bir sonraki sohbetimizde görüşünceye kadar oyunla kalın.
Oyunla kalın.